Bu metindeki numaralanmış fiillerin çekimiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yaşlı adam delikanlıya yöneldi. Yönelmek fiili dı burada geçmiş zaman eki almıştır diyebiliriz. Geçmiş zaman o yöneldi şeklinde de ifade edilebileceği için üçüncü tekil şahıs diyebiliriz. Seni iş yerime müdür olarak almak istiyorum. Sen ne dersin? İstemek fiili yor şimdiki zaman eki almış. Bununla birlikte kim istiyor? Ben. Ben birinci tekil şahıs olduğuna göre şimdiki zamanın birinci tekil şahıs çekimi denilebilir. Delikanlı heyecanla. Çok isterim. İstemek fiili R yani geniş zaman eki almış. Bununla birlikte ben isterim birinci tekil şahıs. Geniş zamanın birinci tekil şahıs çekimi. Şimdi seçeneklere baktığımızda bir numaralı sözcük geçmiş zamanın üçüncü tekil şahıs olacaktı. A'da şimdiki zaman verilmiş, yanlış. B'de geçmiş zaman doğru. Üçüncü tekil şahıs doğru. C seçeneğine baktığımızda geçmiş zaman doğru, üçüncü tekil doğru. D seçeneğine baktığımızda şimdiki zaman verilmiş, yanlış. A ve D cevap olamaz. İkinci sözcüğe baktığımızda şimdiki zamanın birinci tekil şahıs olacaktı. B'de geniş zaman verildiği için cevap olamaz. Cevabımız C olarak ortaya çıktı. Karşılaştırdığımızda şimdiki zaman birinci tekil şahıs doğru. Üçüncü sözcüğümüz geniş zaman birinci tekil kişiydi. Bu da doğru. C seçeneğinde bütün sözcüklerin fiil çekimleri doğru verildiği için cevap olur.